Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir neden karşılığında toplandık. Ne için toplandık?
Zeynep anlatsın.
Yan hesaplardan arkadaşlar fakir kişilere hediye vereceğiz. Dalin, yani kör ördek, karanlık gölge domuzu, sonra yüz...
Dalin değil de Kapibara, rengeyi.
Evet, onlardan dağıtacağız. Şimdi yeni bir hesaba geçiş yaparak başlayalım.
Başta Zeynep deme şimdi çıkmayayım da.
Şu dansı kapatayım çünkü bazen e-postama çıkma değilmiş arkadaşlar. Şimdi çıkış yapıyorum.
Yeni oyuncu.
Yeni oyuncu arkadaşlar, ismine hediye dağıtma yapacağım.
Örnekleri var.
Yoksa kabul etmiyorlar. Kabul et arkadaşlar, buraları biliyorsunuz.
Ve seviye olman lazım.
Biliyorum.
Güzel bir yüz tarzı yap ki Zeynep.
Dur.
Seni kabul etsin.
Hediye. Dur yazıp bakalım mı? P
X X D.
X X D Zeynep hediye. Var mı değil.
Nihilacı var.
Hediye
Nihilacı var.
verme. Ver. Hediye.
Hediye yap.
Tamam. Zaten beş seviye olurken tipimiz falan değişecek ve bu videoda nasıl beş seviye olunur onu da göster. Ben yürümeyi biliyorum abicim.
Hep ilk petleri alalım bence.
Bakalım arkadaşlar.
İlk petleri alalım.
Şimdi bundan ne arkadaşlar, bir sürü hesap gelip çıkacağız. Şimdi ay, petlere giriyorum. Ben ucuzlayan petlerden biraz almak istiyorum.
De bana da, bana da verirsin hediye var.
Bu ikisinden alacağım.
Bana alalım.
Bir tane de karanlık gölge domuzu. Ve paramla da bir kapibara,
Bir de rengeyi.
bir de rengeyi alacağım.
Şimdi beş seviye ol. Başka alamam zaten.
Bekle. Burada para var mı?
Partici Doğan var.
Partici Doğan alacağım.
Petlerdesin. Başka da olamazsın.
Evet. Hemen bir tane daha partici Doğan alalım.
Tamam.
Bir de bir tane daha bir şeylerden alalım.
Dağıtırız. Ne alacağız ki?
Ama bu parayı da seviye atlamamız için lazım bize arkadaşlar.
Bir tane ev alacağız zaten.
Şimdi en ucuz evi almakla başlayalım.
Bir iki de.
Şimdi iki seviye olduk bile.
Bir tane daha lazım iki seviye olabilmemiz için.
Şimdi o zaman bir tane ucu... Aa, ev alamıyoruz. Bekle. O zaman görünümümüzü bir yapalım arkadaşlar. O yüz neredeydi?
Düş Aa, şimdi düştü para.
Nerede? Nerede?
Biraz önce düşmemişti.
Nerede?
De
Tamam, bunu yapalım. Güzel yüzlü birisi olalım.
aslında beş bin lira katıp direkt bir tane kombin alabiliriz.
Hayır, böyle ben ucuzlarla yapmak istiyorum. Şunu giyeceğim arkadaşlar.
Biraz pahalı yap ya.
Hayır. Şöyle bazı yerlerimi paralı şeylerden koyacağım.
Evet arkadaşlar. Ve seviyede atladık arkadaşlar.
İki seviye oldum.
İki seviye olduk bile. Şimdi beş seviye oldu.
Şimdi eve girince de para veriyor.
Şimdi bakalım. Yani arkadaşlar şey görevleri var. on beş şey parça al. on beş on yedi parça al falan görevler var. Bakalım şimdi. Ay yanlışlıkla buraya basıyorum hep.
Bir tane
üç parça mobilya al görevimiz var.
bin dört yüz, on dört bin lirayı, pardon bin dört yüz liraya ne yapacağız? on dört binmiş pardon.
Şimdi iki yüzlük liralıklardan alacağız arkadaşlar. bir, iki, üç.
Çık evden direkt burada bize şey yapıyor.
Burada yapsın. üç seviye olmamız lazım. Yok, bir tane daha yapmam lazım. on parça mobilya. Evinde yeni bir beğeni alı yapalım.
üç seviye oldum.
Evet arkadaşlar, üç seviye olduk bile, dört dakikada üç seviyesiniz.
Yani şimdi şey biz şimdi paraları harcamasak daha hızlı olurduk.
Evet. Mesela ben beş dakikada beş seviye olabiliyorum. on parça mobilya al.
Bir sadık dost yirmi eşyası al.
on parça mobilya al.
Ama parçalamazsın ki.
İki, ikisini, ikisini birleştirmişiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Şu beş tane daha al.
dokuz, on. Arkadaşlar zaten on sekiz bin liramız daha var.
Olmayacak ki. Bir dakika para artıyor, azalmıyor.
Bilmiyorum. on beş bin liramız vardı en son.
on beş binden hani beş bin lira eve gelince verdi.
Galiba hediye verin vermek için. yirmi parça mobilya alacağım arkadaşlar.
yirmi parça mobilya hemen.
bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört tane alabildim.
Dur. Bekle. Dur.
Oh, çok akıllı.
dört. Sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
dört, evet sen beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu anda Sadık Dost bana herkes takas atıyor.
Arkadaşlar dört seviye olduk. Müsait olmadık mı?
Bir, bir tane daha lazım. Yeşil ayıca ne verirsin diyor bana.
otuz parça mobilya alayım arkadaşlar. Evi boşaltıyorum ilk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Zaten şurada otuz olunca bitecek.
Bir peti bir daha koyarsa güzel olacak. Hı, tamam. Ve var bana.
Sümer verirsin bence ona. Verirsin, iki tane var.
Tek boncuk robot verebilirim.
Ar- Sümer'e değmez mi?
Ha ama birisi Beyza, birisi şey.
Tamam. Arkadaşlar şimdi otuz parça mobilyalı, evet tamamladım, demin bug oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi
Yok.
üç giyim eşyası alacağım.
Üç tane yüz alabilirsin aslında. Üç tamam. Tamam şimdi beş seviye olmuşsundur. Onları bana versene, ben veririm hadi.
Ben vereceğim arkadaşlar. Musa'ya güvenmediğim için.
Onu iki tane daha yap.
Bir saatlik dost giyim eşyası alacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hediyelerimiz bunlar. Birinci hesabımız bu ama değil mi?
İki tane hesap yapacağız.
Evet arkadaşlar, iki hesap yapacağız. İki değil, üç de olabilir. Üç hesap yapacağız arkadaşlar. Çok iyi bir neden için toplandığımız için. Hmm, bakalım bakalım. Bir ev satın al. Beş. Beş tane alabiliyorum. Beş giyim eşyası alacağım arkadaşlar. Bir. Beş tane saç alacağım çünkü saçlar beş yüz lira olduğu için çok ucuz. Bir. İki.
Üç.
Üç de kız saçı alacağım. Çünkü bu son saçım. Üç. E oldu. Bak. Baka bak.
Bak bazen oluyor beş seviye tam olurken.
Oldu. Giyim eşyası. Ha beşmiş. O zaman bir tane daha saç alacağız. Ama saçımız bunda kalsın. Evet arkadaşlar, beş seviye olduk. Şimdi bir buraları biraz kesip. Şimdi birinci hediye, ikinci hediye diye koyacağız. Bu.
Hediye bir.
Hediye bir. Arkadaşlar ilk fakire bunu vereceğiz. Arkadaşlar burada takas hesaplarına vermeyeceğiz. O yüzden isimlerine bakacağız. Hediye iki. Bu arada kabul etmeyenler olabilir. Hediye üç. Ay beş seviye yapması çok zor. Acaba bir tane mi sadece hesap açsak?
Yani bir tane yapabilirim sanırım ben de.
Hediye dört. Öyle arkadaşlar her önüme çıkama da vermeyeceğim. Hediye beş.
Altı.
Hediye altı. Arkadaşlar bunların hepsini bir partide vermeyeceğim. Partiye girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü partide zaten zenginler gidiyor. Takas yerine gideceğim. Kabul etmedi ama neyse birazcık istiyorum. Evet şimdi. Şu an seviyelerini göremiyorum. Ama şu kız beş seviye.
beş. İlk Q R diye buna vereceğiz.
İlk Q R, Q R'de arkadaşlar bu kazandı. Ay sana bir hediyem. Ay sana meydan okuyorum dedim. Sana bir hediyem var. Yaygın isteyeceğim.
Farklı yaz. Yaygın yaz.
Yaygın, yaygın, yaygın istiyorum. Yaygın.
Başka pet yok bence.
Arkadaşlar yaygını yoksa buna veremeyeceğiz maalesef. Evet yaygını yokmuş. Normal hayır olmak istemem zaten. Bence bu riski göze alma. Arkadaşlar şimdi şu ben çilek kıza vereceğim. yedi seviye. Yok ya da vermeyeceğim. Başka bir yere gideceğim. Burada çok fakir yok. Arkadaş ekle sonra alırsın.
Hayır, şimdi alacağım. Hayır, sakın girmesin de.
Arkadaşlar şimdi gene giriyorum. Q R neden istemiyorsunuz? Eskide olsaydık isterlerdi değil mi? Şimdi istemiyorlar.
Ne?
Q R altmış elmasa satılıyor.
Hı hı.
Şimdi beş seviye birisini bulmam lazım. Şu Up Boy. Bakayım beş. Tamam. Up Boy. Up Boy. Diyorum ki sana bir hediyem var. Up Boy. Sana. Up Boy. Çocuğum Up Boy.
Ay, sana bir hediyem var. Yaygın. Evet, yaygın istiyoruz arkadaşlar Hopboy'dan. Hopboy bu arada biliyorum arkadaşlar. Yaygın. Ha, yaygının yoksa veremeyeceğim ama. Hayır, ben yaygın yaygın. Yaygın. Arkadaşlar yaygın istiyorum. Tamam, bu Ebrar Nisa Demir. Yaygın. Sana bir hediyem var. Arkadaşlar. Tamam köpek. Hayırlı olsun. Arkadaşlar birinci hediyemizi verdik.
Ona da ver hadi, ona da ver.
Evet, bunu da vereceğiz. Sana bir hediyem var. İkinci, üçün, ay, ikinci hediye ne? Bilmiyorum. İstemiyorum diyor. Tamam, istemezsen isteme, bana ne? Sen kaçırdın çünkü. Şu yedi seviyeliye vereceğim. Sana bir hediyem var.
Yanına hediye çıkarsana ikinci hediyeyi.
İkinci hediye kötü galiba. Ama her hediye birbirinden güzeldir arkadaşlar. Sana bir hediyem var.
Ay yaygın işte. İkinci hediye partici don.
İkinci hediye particiden. Yaygın. Binek sadık dost. İstemiyorum. Hayır, hediye bu ama veremem başkalarına. Tamam, o zaman sana vermiyorum.
Bana versene hediye.
Hayır. Martina bu on sekiz seviye arkadaşlar. Buna veremeyeceğim o yüzden. Şu an hediye almayı severim diyecek. Ama biz az seviyelere veriyoruz.
Verme, direkt kapat.
Dur. Ne yazacağım?
Yapsın da.
Hangi sadık dost istiyorsun? Ben hediye veriyorum. Sadık dost istemiyorum.
İstediği kadar bildirsinler. Bilmedikleri bir şey var. Biz bu, bu hesaptan çıkacağız.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar ben girip geleceğim çünkü on beş dakika arkadaşlar. Şimdi giriyorum yeni adaya. Girdim. Şu an beş seviyelik altı seviye Mira, Mira, Mira T V.
Sana
Şu
on bir seviye ver gitsin.
olmaz.
Ben şurada biri verdi bak bak bak.
Hani heh, on dokuz seviye.
yirmi on dokuz seviye.
Arkadaşlar bu böyle seviyeleri yüksek olanlar şey yapıyor.
Ya video oyunu falan çekiyorlar.
Heh, tamam şu. Çocuğum.
A, a iste atsana.
Seni seçtim Brony.
Seni seçtim. Ay sana bir hediyem var. Arkadaşlar Partici Doğan'ı veremeyeceğim galiba.
Bak Zeynep bu seni de alsın değil mi?
Kimse istemiyor. Evet. Çocuğum sana bir hediyem var. Kabul etsene. Kabul etmiyor arkadaşlar. Heh, tamam şu altı seviyeliye verelim o zaman.
Melek hatayı kabul etme.
Sen yüksek seviyelisin. Hediye iki. Yaygın.
Yaygın yoksa bunu da okey bence.
Bence de yaygın yoksa. Evet arkadaşlar hediye iki de verdik. Hayırlı olsun. Ve şimdi hediye üçe geçiyoruz.
Bir de üçe geçeceğiz. Şu anda hediye üç de şey.
Hediye üçte Partici Doğan. Partici Doğan'ı biraz zor veriyoruz ama. Melek de şu an bana da ver bana da ver diyordur kesin.
Meleği bir atsana istek. Kaç seviye?
Hayır ben on iki.
Melek.
Veremeyiz on iki seviyeli. Biz arkadaşlar beş, altı, yedi seviyelileri anca vereceğiz.
Veya sekiz.
Evet şimdi ben yeni adaya girip arkadaşlar bug'a bakın. Tamam, şimdi girmez. Girdik arkadaşlar. Şimdi üçüncü hediyemiz yani Partici Doğan'ımızı vereceğiz.
Yine partici doğan.
Evet iki tane Partici Doğan aldık.
Ya veremezsek zengin bulamazsak ver artık bir zengin birilerine.
Neden? Olmaz. Ne dedik ilk başta?
beş seviye ver ver. Sana bir hediyem vardı.
Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var kızım. Köpkeyi kabul ettik arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Oo, gölge domuzun binek yapmış. Biz de mi yapsak?
Şimdi hediye dört. Süper Cit attı bana. Ne verecek acaba? Geri istiyor.
İstemiyor Zeynep. Ne verirsin diyor.
Ona hiçbir şey veremem. Hediye dört arkadaşlar kapibara. Teşekkürler diyeceğim. Şu da yedi seviye. Hadi buna da verelim. Hediye dördü de sana vereceğim. Yaygın. Sana bir hediyem var. Yaygın. Yaygın istiyorum arkadaşlar. Hediye dört. Kapibara hediye beş. Ne sence?
Kapibara hediye beş değil ki.
Yaygın yaygın. Sana bir hediyem var.
Net efsane bir tane peti var da.
Yaygın istiyorum çocuğum ben. Köpek, kedi veya sıra.
Net şu anda başka bir peti yok.
Allah'ım yaygın istiyorum, yaygın.
Başka pet yok. Başka pet yok Zeynep.
Git ya.
Şu selamı atsana.
Selam. Selin. Selin. Alt seviye tamam arkadaşlar. Hediye. Sana bir hediyem var.
Ateşim yapmış.
Yok. Ben yaygın istiyorum. Yaygın.
Yaygın yaz.
Yaygın. Yaygın. Yay... Hı, tamam.
Vermeyecek vermeyecek diye.
Hayırlı olsun. Şimdi beşinci hediyemiz.
What the hell? Zeynep baksana.
What the... Kabul etsene. Ne bekliyorsun? Şimdi beşinci hediyemiz karanlık gölge domuzuna geçelim.
Gölge domuzun bana versene. Senin de var, bana ver. Onu almayı denesene.
Aa, şimdi geçiyoruz.
Bana verirsin.
yirmi seviyeymiş. Buna verememiştik. Bu istemedim.
beş seviye bir, buna bir tane daha ver.
Ha, buna verdik.
Buna verdik. Çık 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 çık.
İşte verdiklerimize vermemeye dikkat ediyoruz. Son birkaç hediyemiz daha kaldı. Sonra bitiyor. Ya hediye vermek ne kadar zormuş. Ben önüme çıkan ister diye düşündüm.
Petinin yanına çıkartmıyor ki.
Ama öyle herkes atacak ya.
Evet evet.
Kör ördeği bence çok beğendi. Yani o kişi bence vermeyecek vermeyecek dedi de.
Bilmediği bir şey var. Hediye demek.
Zemi. Ay on iki seviyeymiş.
Bellayat. O, o köpek ismi var.
Köpek kitlesi var zaten.
Nohut ismi. Pardon, bunu yanlış okudum.
on iki. üç. Yok, üçe vereyim. Aa, bu benim verdiğim kız mı?
Yok değil, biz üç seviye veremiyoruz yani. Şu altı seviye versene.
Arkası altı seviye nerede?
Bak sekiz seviye ver işte. yedi seviye var Nisa diye.
Ah, yedi seviye şu. Şu fakir gibi. Evet. Evet. Sana bir hediyem var. Seni seçtim Pikachu. Isabella, sana bir hediyem var.
Bu ne? Bu ne?
X T Durus.
Buna bir şey veriyorlar mı?
Sana bir hediyem var. Yaygın. Bence şeye ver.
Ne?
Elif Zümra. Arkadaşlar video oyuncunu olduğunu anladım. Merhaba diyor. Merhaba. Nerelisin diyor. Koreli değil mi? Kore. Aynen kanka yazacak şimdi. Aynen. Ay gerçekten sandım mı?
Yazık.
Evet. Yazık yazık yazık. Atmasa güzel olacak. Yaygın bir sadık dost istiyorum. Sana bir hediyem var.
Baba yaptım ama hepsini.
Yaygın.
Yaygın çocuğum, yaygın. Yaygın. Kedi. Köpek. Yaygın. Arkadaşlar süresi biterse biz bir daha atmayacağız. Onların keyfini bekleyemeyiz. Hadi. Üf, bak çıkacağım takastan. Isabella.
Bir şey yazana kadar net bitecek gibi.
Şu anda burada değil. Öf, o zaman vermiyorum sana hediye ya.
Ver on sekiz seviyeli. beş seviyeliğe ver. beş seviyelik var.
Nerede? Hı?
Bak önünde.
Bad Pium. Bence bu da pet almak için açtı hesabı da.
Sonra rengi iyi var.
Neyse.
Yaygın ya bazıları değil.
Yaygın. Sana bir hediye var diyorum. Tamam. Arkadaşlar köpek verdi. Ve ha.
Binek. Aa, köpeği beş yapınca binek yapabilir miyiz?
Ve hayırlı olsun.
Ben bastım.
Bir fotoğraf çekinelim mi ona? Yok, çekinmeyin.
yedi seviyeli de versene Nisa'yı. Yeni Nisa.
Hi, Nisa. Isabella attı bana.
Ver hediye şeyi ver.
O hediye, aa, hediye altı.
Hediye altı kaldım.
Bu kaldı sadece. Hediye altı kaldı. Evet, bu son.
Tamam. Hediye altıyı da Isabella'ya veriyoruz. Niye kedi veriyor ki anlamadım lan. Köpeklerini mi bize gösterecek?
Ay şey istiyor karanlık gölge domuzu. Ama biz onu verdik canım. Sen sen kaçırdın onu.
Vereli iki saat oldu. Ha, olacak.
Düşün, bence Japi onun için önemli bir şeydi. Geri mi versek?
Yok, Japon önemli değil.
Bence Japi önemli bir şeydi onun için.
Isabella.
Bir fotoğraf çekinelim mi?
Isabella.
Isabella. Bence önemli bir şeydi ya. O kadar isim koymuş değil mi?
Hı hı.
Sana geri vereceğim Japi'ni. Japi bence onun için önemli bir şeydi ya. Yanında gezdiriyordu bir de. Tam sana Japi'ni geri vereceğim. Gerçekten. Şu an arkadaşlar geri vermek istiyorum. Kabul etmiyor. Çabuk geri dön. Kedi.
O büyüktü.
Ay o büyük verdim. Jappy'yi verdim arkadaşlar çünkü Jappy bence onun için önemli bir şeydi.
Yaygın yaz.
Yani bence Jappy önemli bir şeydi arkadaşlar. O yüzden.
Güvercin versin. Güvercini vardı.
Ama bence güvercin onun
Güvercin değerli değil ya.
şu an şey yapıyor. Jappy canım Jappy yapıyor.
Ya. Güvercin yaz. Bunda güvercin vardı galiba.
Merhaba arkadaşlar.
Gözünü var.
Hediye verene diyor. Geleyim mi oraya, hediye vereyim? Öf tamam. Kabul et. Herkes benim etrafıma toplanmış. Aa, bu hediyesiz kalmış ama. Tamam, buna da bir hediye vereceğim arkadaşlar şu an. Ağlıyorum. Sana bir hediyem var. Ne verebilirim ki?
Veririz.
En güzel petim, tamam buna vereceğim. Kapibara alayım mı? Bir tane.
Küçük bir
Dur. Kapibara alıp buna vereceğim arkadaşlar.
Alamıyorum ki.
Alıyorum. Neyse en güzel petimi o zaman buna vereceğim. Gabi, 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 Gabi,
Yaban domuzunu verebilirsin anca.
Gabi. Maalesef ama
Oğlum biz şimdi buna hediye ver, o bize hediye vermiş olur.
arkadaşlar
Bitiriyor.
tamam tamam okey değil o zaman. O zaman arkadaşlar gidiyorum ben. Dur hesaptan çıkış yapayım. Arkadaşlar ben kendi hesabıma girip geliyorum. Arkadaşlar şimdi girdim hesabıma. Çıkış yapacağız. Gözlerini. O gerçek maya olabilir bu arada.
Maya gerçek olabilir mi? yetmiş yedi ile başlıyor. yetmiş yedi otuz bir.
yüz yok. Onlarınki yüz bir bir altmıştı. Arkadaşlar bugün çok güzel bir sebeple burada toplandık. Ve çok güzel arkadaşlarımızı sevindirdik. Bundan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar son olarak size bir bug göstermek istedim.
Ya o bug'ı gösterme ya.
Böyle arkadaşlar bilmeyenler için şu an kısaca anlatacağım. Burayı belki uzunlaştırırım arkadaşlar. Şöyle yapıp buna basıyorum. Olmadı, yapamadım arkadaşlar. Şimdi bir daha deniyorum sizin için.
Olmuyor olmuyor. O biraz zor.
Arkadaşlar ben galerimden gösteririm. Bu biraz zor bir bug.
Hem de bayağı bir zor. Bir de ilkinde yapmanız lazım.
Arkadaşlar bakın bunu tam parmağımı çekecekken buna basmam. Tamam ben size profilimden göstereyim hemen. Arkadaşlar bugün çok güzel, gene diyorum bugün çok güzel ve çok anlamlı bir şey için bir bug'la karşınızda olduk. Aa, ben atmayı, aa, o takas hesabımı, dur dur takas hesabımınkine bir gireyim.
Bakın arkadaşlar şöyle mesela şeffaf kalp. Bakın burada daha belli. Şeffaf kalp yapabiliyorum. Bu arada bunu da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar demin dediğim gibi çok güzel bir sebeple arkadaşlarımızı sevindirdik. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.